Bugünkü Bannerlord videomuzda sizlerle beraber yeni modları inceleyeceğiz. Bu modları ben buldum, indirdim. Sizler için açıklama kısmına koydum. Modları öğrenmek için videonun tamamını izlemeyi unutmayın. Ve eğer bir yorumunuz olursa lütfen yorum bırakın. Bakalım bugünkü modlarımız nelermiş. Umarım memnun kalırsınız. Hepinizi Discord'da bekliyorum. İyi seyirler dilerim. Bugün inceleyeceğimiz modlardan bir tanesi detaylı karakter yaratma olacak. Detaylı karakter yaratmanın belirli özellikleri var. Bize fazladan sunduğu özellikler var. Bunlar neymiş? Gelin bunlara bakalım. Normalde biliyorsunuz ki e, normal bir karakter yatır, yaratırken en az e, en fazla diyelim hatta iki ya da üç özellik oluyor. Bakın detaylı karakter yaratmada beş özellik var. Normalde ses perdesi ve boy zaten var ama bunların dışında yaş yok. Örneğin çocuk yapıp oyuna başlayabiliyorsunuz. Bebekken daha oyuna başlayabiliyorsunuz. Bunun dışında yaşınızı ilerletebiliyor. Aynı zamanda sadece genç değil, yaşlı da olabiliyorsunuz. Yaşlıyken de oyuna başlayabiliyorsunuz. Bunların dışında başka ne varmış onlara bakalım. Ağırlık var. Ağırlık dediğimiz şey kilo. Bildiğimiz normal. Yapı kastan ibaret. Başka hiçbir şey değil. Şöyle yaptığınızda gerçekten bir maymuna, gorile döndüğünü söyleyebilirim. Aynı bu tipte. Evet, bir diğer modumuza geçelim. <clears throat> Evet millet, modlarımızdan bir diğeri hızlı konuşma modu. Hızlı konuşma modu nedir? Hızlı konuşma modu ne işe yarar? Hani hızlı konuşmadan kastın nedir diyecek olursanız. Normalde e, bir birimle konuşurken önce yakın temasla konuşmaya geçiyoruz. Ve daha sonra tıklayıp onunla konuşmaya çalışıyoruz. Örneğin bir çapulcuyu kovalıyoruz. Çapulcuyu yakaladığımızda önce bizi yakın temasla konuşmaya atıyor. Yani bir tane çapulcu da olsa, otuz tane çapulcu da olsa bunu atıyor. Dövüşmek mi istiyorsun gibisinden. Ama hızlı konuşma işte bunu yapmıyor. Hızlı konuşmada gördüğünüz gibi asker gönder, kaçmaya çalış özellikleri var. Bundan kastımız ne? Normalde savaş özelliği de var da şu anda canım az diye yok. Birazdan göstereceğim. Kaçmaya çalış dediği burada yanlış yazılmış. Türkçe çevirisi yanlış moddan dolayı kaçmaya çalış. Normalde işte göreceğimiz bu ekran olacaktı. Bu ekrandan kastım diyalog ekranı. Gerçekten de bize, bilgisayarlarımıza sıkıntı yaşatan, zaman kaybı olan bu ekran istersek girebileceğimiz bir seçenek haline dönüştü artık ve gerçekten de güzel mod olduğunu düşünüyorum. Hepinize de öneriyorum. Teslim ol, öldünüz diyoruz direkt. Tekrar bizi buraya atıyor. Asker gönderiyorum ve işini bitiriyorum. Hızlı, e, bu hızlı konuşma diyalog modunu sadece çapulcularda değil, e, herkesde kullanabilirsiniz. Örneğin bir kervanda kullanabilirsiniz, bir kalede kullanabilirsiniz, bir lordla konuşurken kullanabilirsiniz. Bu şekilde bir modumuz.
Hızlı konuşma modunun en büyük avantajı yavaş bilgisayarlar için gerçekten de çok büyük bir zaman e, kaybından kurtulmak demek olacaktır. Emin olabilirsiniz, ben bile bunu e, nefret ediyorum bu alana. Giriyorsun, tıklıyorsun, tıklıyorsun, yeter abi diyorsun ya. Yani iki tane çapulcu için ben buna mı gireceğim diyorsun ya da kervan. Yani bunu istek haline dönüştürmek çok güzel bir özellik mod. E, eklemek isterseniz açıklama, açıklama kısmına link bırakacağım. Bir diğer modumuza geçelim.
Hold arrows!
Millet, bir diğer modumuz kamera bakış açısı. Neyden kastediyorsun diyorsanız normalde kendi oyununuza girdiğinizde göreceksiniz ve anlayacaksınız ki kendi oyununuza kamera tam karakterinizin arkasında ve ortada olacaktır. Benim oyunuma iyi bakarsanız kamera görebileceğiniz bir yerde, nerede? Omuz hizasından bakıyor. Bu gerçekten de oyuna çok bir artı kazandırıyor. Ee, kamera olayını gerçekten denemenizi isterim. Bu arada canım az. Şöyle yapalım. Kamerayla çok daha rahat bir şekilde vurabilirsiniz, oynayabilirsiniz. Bunlar benim küçük ordu işte, takılıyorlar kafalarına göre. Bu gerçekten kamera sizin vuruşlarınıza göre şekilleniyor da, öyle basit bir şey değil. Bu kamera kontrol olayını denemenizi istiyorum. Ondan sonra kararı kendiniz vermelisiniz. Tamam, arkadan güzel gözüküyor ama omuz hizasından oyuna bakmak ayrı bir olaydır. Ee, ben Ben de aynısını düşünüyordum. Şu şekilde düşünüyordum daha doğrusu. Ee, aga bu ne olacak? Ne işe yarar? Ha ortadan bakmışım ama sağdan. Denedikten sonra bakış açınız değişiyor. Önce bir deneyin, sonra size kalmış. Ya, pek de umurumda değil diyorsanız bir sonraki modumuza geçelim arkadaşlar. Evet millet, bir sonraki modumuz gerçekten de seveceğiniz bir şeydir. Bir sonraki modumuz ne peki? Bir sonraki modumuz, yani şu an göstereceğim mod, İstediğimiz zaman çığlık atarak bağırma modudur arkadaşlar. Karakterimiz istediği zaman çığlık atabilir. Bu gerçekten de çok güzel bir mod. Ee, ben bunu istiyordum, düşünüyordum da bunu yapana çok teşekkür ediyorum yaptığı için. Ee, istediğiniz zaman çığlık atıp, savaş narası desek daha doğru, atıp savaşa katılabiliyorsunuz. Askerlerinizi yani moral vermek gibi oluyor. Total War olsa mesela direkt morale girerdi. Ama Total War değil olsun. Bu çığlık özelliğini ben seviyorum. Sizler de seviyorsanız açıklama kısmından yükleyebilirsiniz. Savaş narası atıyor. V tuşuna basarak atabiliyorum bu arada. Van'ın V'si. Birkaç savaş narası atayım da duyun bakalım. Şu arkadaşlarımız tabii beni e, takip etmeyi bırakmıyorlar. Ben bunları bir göndereyim pazara. <laughs> Aç lan, ne yapsınlar. Evet, şimdi iyi dinlerseniz duyacaksınız. Çok da güzel atıyor be.
To hell with you!
Mükemmelsin be. <laughs> Evet, gel gelelim benim en sevdiğim özelliği arkadaşlar. Benim en sevdiğim özellik yani mod ne bakalım. Bu mod e, bence acemi oyuncular için mükemmel bir mod olacaktır. Modumuzun özelliği ne? Kalkana ihtiyacımız yok. Bu kadar kişiye. Bakalım gidelim ne olacak. Kesin bir iki vuruş yiyeceğiz ama nasıl yiyeceğimize bakalım. Şimdi bu modun özelliği nedir peki? Öncelikle ondan bahsedelim. Bu modun özelliği oto bloklama. Ama oto bloklama ne derken neyden kastediyoruz onu da söyleyelim kendi kendimize. Çok fazla kişi bize vurduğunda tabii ki oto bloklama pek de olmuyor. Arada oluyor. Gördüğünüz gibi on kişi bize aynı anda vuruyor ama hiçbir şey olmuyor. Bunun sebebi ben her sağ kliğe tıkladığımda direkt olarak rakip benim adamım rakibin vurduğu yere otoblok olarak çekiyor. Yani kısaca otobloklama sistemi. Her sağ kliğe tıkladığınızda rakip nereden vurursa vursun sizin o yöne bakmanıza gerek kalmadan otobloklama yapmasını sağlar. Acemi oyuncular için veya savaşmayı çok sevmeyenler için, ölmek istemeyenler için mükemmel bir mod olduğunu düşünüyorum. Bu da modlarımızdan birisiydi. Teşekkür ederim. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Böyle videoların devamını istiyorsanız yorum bırakabilirsiniz. Yorumlarınız benim için değerlidir.